Evet sevgili seyirciler, son günlerde sosyal medyada da konu olan bir yerdeyiz. Ee, şu anda e, iş adamımız Murat Kocagöl'ün dükkanının önündeki avlunun önündeyiz ve sıkıntıları var. Murat Bey'den bu sıkıntıyı dinleyeceğiz. Buyurun.
Evet. Ben öncelikle herkese iyi günler diliyorum. Burası kırk metrelik yol. Bu görmüş olduğunuz duvar belediyenin parkı. Ancak belediyenin parkı, Aksaray'da bir tane belediye parkı var, kenarları çevrili. Diğerleri çocuk parkları da dahil olmak üzere her taraf açık. Burada sekiz tane dükkan var. Şu görüntüyü çeker misiniz? Buradan dükkanı görebiliyor musunuz?
Evet, yok.
Buradan dükkanı göremiyorsunuz. Dükkan görünmediği gibi içeriye giriş yok. Binaya ait zannediyorlar. Halbuki burası, şu görmüş olduğunuz yer belediyenin bir parkı. Önünde de yedi metre yol var. Biz Sayın Başkan'dan rica ediyoruz. Bizim mağduriyetimizin giderilmesini istiyoruz. Yolun açılması. Velev ki yol açılmıyorsa dahi şu duvar kalkarsa biz en azından dükkanlarımız gözükür. Ara yollardan da olsa insanlar gelebilir. Biz istiyoruz ki nafakamızı kazanalım. Üç tane kiralık dükkan var, kimse tutmuyor. Burası etrafı çevrili, kimse gelmiyor diye. E ben dükkanda, kendi dükkanım var, kiraya veremiyorum. Müşteri gelmiyor. Ne yapmam gerekir? Biz belediye dükkan diye buranın vergisini ödüyoruz. Ama maalesef belediyemiz burayı görmüyor. Burası belediyenin yeri, bu binaya sanki verilmiş. Halbuki burası imar planında köşe önünde yedi metre yol var ve bir kısmı da şu köşe kısmında da az bir park var. Maalesef bunu sesimizi duyuramıyoruz. Yani çeşitli vesilelerle Sayın Başkanımıza ulaşmaya çalıştık. Başkan yardımcılarımıza söylüyoruz. Başkanım bilir diyor. Fen işlerine söylüyoruz. Başkanım bilir. Başkana ulaşmak zor. Ne yapmamız gerekir bilemiyoruz. Yani hukuki yollara başvurmadan önce bir defa daha rica ediyorum Sayın Başkan'dan. Mutlaka bizi görecektir. Mutlaka sosyal medyadan sesimizi duyacaktır. Rica ediyoruz en azından duvarı kaldırsınlar. Eğer yolu kaldırmıyorlarsa. Çok teşekkür ediyorum Mustafa Bey.